Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biraz kapıyı açacağım. Kapadım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlog yapıyorum. Ve 8. bölümümüz arkadaşlar. 8. bölümümüz arkadaşlar. 8. bölüm olmam beni çok sevindiriyor. Ama vlogum niye 8. bölüm oluyor? Çünkü olmasını istiyorum. İstiyorum. Öyle oluyor yani. Hani bir şey istediniz mi zaten içinizde? Olar. 8 bölüm dolar, 9 bölüm dolar, 10 bölüme kadar ben yapacağım vlog ve vlog orada final edeceğim. Yok, sezon 2'ye başlayacağım. Sezon 2'ye başlayacağım. Sezon 2'ye başlamamın nedeni de hani hep bölüm 10'a kadar yapacağım. Sezon 2'yi de zaten bölüm 10'a kadar yapacağım. O zaman sezon 2'yi bitireceğim. Sezon 3'e geçeceğim. Sezon 10'a kadar gidecek ve sezon 10'da ve bitmiş olacak. Bu kadar basit ama sezon 10'a kadar ben belki giderim ben. Bilmem ki. İnşallah giderim diyorum. İnşallah diyelim. Neyse yani artık 9. bölüm 10 bölüm sezon 2'ye başlayacağım. Sezon 2 güzel olacağından umarım güzel olur. Arkadaşlar ben bunları kesip hemen geleceğim. Bekleyin beni. Bekleyeceğiniz mi? Bekleyin bak. Geri geldim arkadaşlar. Geri geldim. Bir şey söyleyelim anneme. Onun için. Yani. Öyle arkadaşlar, beklediğiniz için beni çok teşekkür ediyorum. Videoyu durdurdum. <laughs> Çok affedersiniz. Yayınladığım videoyu şimdi atacağım. Havada çok güneş be. Atsam mı atsam mı? Atacağım lan atacağım. Siz bekleyin beni. <laughs> Önceki videomu izlemediyseniz tam şuradaki linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Hatta kulaklıkta bir sorun çıktı. O çekilişi ben yaptım. Kulaklıkta bir sorun çıktı. Bir daha vermek gelecek arkadaşlar. Bir daha pazarda. Bir daha cumartesi. Bir daha pazartesi gelecek arkadaşlar. Sorun çıktı dediğim gibi. Zaten internetten baktık. Sorun çıktı hani. Oradan baktık öylece. Öyle. Evet arkadaşlar, videomuza teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.